Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısır yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı esmer kısırlık bulgur, 6-7 adet taze soğan, yarım demet maydanoz, yarım demet nane, 1 çay bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, yarım limon, 1 yemek kaşığı isot, 1 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı da domates salçası. Islatmak için de 1 bardak ılık suya ihtiyacımız var. Önce bulguru ıslatma işlemiyle başlayacağız. Size göstermek için ölçü olarak klasik su bardağı. Daha önce bir bardağını içine ilave ettim. Şimdi ikinci bardağı da ilave ediyorum. Bir bardak ılık suyla ıslatıyoruz. Şimdi streçle üzerini kapatıp 15-20 dakika bulgurun şişmesini bekleyeceğiz. Bulgurumuz 15 dakika bekledi, kabardı. Bu sırada ben de yeşillikleri doğradım. Şimdi önce salçaları ilave ediyorum. Biber ve domates salçası. Benim biber salçam acı olduğu için pul biber kullanmadım. Sadece isot kullanıyorum. Siz isterseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. Bulgur size biraz çiğ gelirse biraz daha su ilave edip yoğurabilirsiniz. Fazla ezmeden. Biber salçam biraz tuzlu. Tuzunu ben biraz daha az ilave edeceğim. Siz ona göre ayarlayın tuzu, salçanıza göre. Bir diş sarımsağımız vardı. Onu da rendeliyorum. Kimyon. Tuz çok, hepsini almadım. Biraz bıraktım. Tadına baktıktan sonra devam edeceğim. Bir çay bardağı zeytinyağı.
2 yemek kaşığı da nar ekşisi vardı. Onu ilave ediyorum. Nar sosu değil arkadaşlar. Nar ekşisi bu. Hakiki nar ekşisi. Yarım limon. 1 yemek kaşığı isot. Hepsini karıştırıp en son yeşilliklerini ilave ediyoruz. Kısır servisi hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.